Ber yemekler var. Genel var. Futbol var.
Başka? Futbol olsun futbol.
Yemek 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 iyidir ya bence.
Hayvanlar var.
Hayvan. Hayvan çok iyi olur.
Hayvan mı diyorsunuz? Futbol da var.
Evet hayvan.
Hayvan sarabilir bu arada ya.
Hayvan sarar ya.
Tamam, hadi hayvan açıyorum. o zaman.
Ben hayvanda birinci olmazsam bırakırım bu oyunu.
Her gün milyonlarca insan yeni şeyler oluşturuyor veya önemli şeyleri kendi elleriyle restore ediyor. Ama ya size ellerinizin daha fazlasını yapabileceğini söylersek? Binomo ile yeni finansal fırsatları keşfedebilirsiniz.
Ben mi çizeceğim ilk? Evet.
Evet. Niye ilk sen başlıyorsun ya? Haksızlık.
En sevdiğim hayvandır.
Aa, çok
Oğlum ya klavye chatte değilmiş, yazamadım ilk ya.
Oy tek attım.
Allah kahretsin.
Ah be.
Aa, oy Kenzo çiziyor.
Kenzo karakterin çok güzelmiş.
Kenzo da geçmiş olsun. <laughs> Bu ne oğlum? Yılan. Yemin ediyorum yılan yazacaktım lan.
Deve.
Ne?
Bir dakika dur dur.
Bu ne oğlum?
Bu ne kanka, ne çiziyor?
Ya kafayı yiyeceğim ya.
Golem mi çiziyor kanka, bu ne Allah aşkına ya.
Random yuvarlak çiziyorsun şu an.
Koş maymun yazıyor.
Oğlum kardan adam bu.
Yok lan kardan adam değil.
He. Aa, nasıl
Oğlum çok kötü bir şey geldi aklıma bak.
Nasıl lan? Penguen nasıl değil lan?
Harbi nasıl penguen değil ya?
iki, dört, beş harfli, beş harfli.
Ne bu ya?
Hatta bak bu dondurma.
Hayır konuşmak yok.
Tamam, sus, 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 konuşma.
Konuşmak yok.
Lan yazma yazma.
Dondurması mı?
Kanka konuştu, ben reportluyorum, reportlayın.
Ne
Easy.
Bence de Kenzo'yu reportlayayım ya.
Reportlayın, reportlayın.
Evet reportla
Hayır, hayır,
hayır,
reportla.
Hayır ya bak. Harbi saçma ama dondurma infosunu anladım biliyor musun? <laughs> Ben de dondurmadan anladım.
Oğlum asıl saçma olan dondurmadan pandayı anlamanız harbiden.
İlginç bir şey geliyor
Ne ya?
Bu ne amına?
Kanka bu ne, gözünü seveyim ya.
Ya.
Oha nasıl bildim ben bunu lan hemen?
Ya koç hemen ya. Hemen
Bu ne lan?
Ne bu ne lan, daha ne yapayım?
Kanka böyle bir kuyruk mu var?
Domuza daha çok benziyor.
Böyle bir
Oğlum çok çirkin çizdin ama çok kolaydı biliyor musun?
Ben bunu nasıl yapacağım abi ya?
Nasıl R'ye taktı? Aha. Nasıl ya?
Şu mu? Değilmiş.
Eşek.
Şu mu? O da değilmiş.
Ha.
Aa az önce.
Ha.
Oğlum bu nasıl? Aa.
Bu ne lan?
Yazımı bilmiyoruz ya.
Kafayı yiyeceğim.
Oha ya.
Kafayı yiyeceğim.
Balıkesir'in Balıkesir'in
Lan konuşma oğlum konuşma ya.
Oğlum kanka ya.
Oğlum bu bildiğin sırtlan lan.
Çakal ne ama?
Oğlum iki ayağı yok oğlum.
Balık- Daha ne diyeyim abi?
Yazmak yerine çiz çiz.
Balıkesir'in meşhuru diyorum. Meşhur.
Oğlum konuşmak, info vermek yok diyoruz ya.
Kanka info oğlum harbi cıvıtıyorsunuz ha beyler.
Kanka adam ince info veriyor.
Bu ne? Aha inek.
Dur.
Ha Efe bilemedi lan sadece.
<laughs>
Efe'nin yaşı küçük ondan.
Allah.
Efe devam et, devam et. Öyle devam et.
<laughs>
Bu ne abi?
Yakın yakın, ineğe yakın.
Kanka iki harf değil dört ayaklı bu hayvan. Bu hayvan dört.
Aha bak ben bunu çizerim bak şimdi.
İşte abi.
Ya gene Efe'nin delik şey, deniz şeyi.
Aha.
Ya ne buldun hemen ya?
Oy tek attım.
Oha lan durun bir çizseydim.
Ben de tek attım bu arada.
Oha oğlum nasıl?
Eyüp bak hep bir saniye önce yazıyorsun benden bunu.
Bak bu kuyruğu.
Bir saniye.
Vah yapıyor bak bak bu kafası hayvan gibi bak böyle.
Ha. Tamam anlatma anlat.
Ha, yok güzel çizdin, güzel çizdin.
Şundan da bir şeyler.
<laughs> Yapıyor.
Herkes bildi.
Ya oğlum ben sonuncuyum. otuz bir puanda sonuncuyum. Yazmıyorum bir şey daha.
Bakın şimdi beyler.
Koç hadi güveniyorum sana. Bu bak bu tarzda bir hayvan o.
<laughs>
Kesin. Hamsi.
Bak şimdi burası buzul bir yer.
Hamsi yazıyor. Hamsi yazıyor koç.
Çizemiyorum. Bak burası buzul. Beyaz çizemediğim için.
Hamsi.
Oğlum bu hayvan beyaz ya. Ben bunu nasıl... Oğlum ben buldular lan hemen.
Ya abi gene yanlış yazdım. Ondan.
Basitti basitti.
<laughs> Bir şey çizmedim lan dur. <laughs> Dur oğlum bir şey çizmedim.
Oğlum.
<laughs>
Gene yanlış yazdım en son puan, en az puan aldım. İnanılmaz bir şey
Ya nasıl beni geçti ya?
Hiçbir şey çizmedim lan.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
Arkaya iki tane daha çizdim onu.
Kanka buzuldan anlaşılıyor ya.
<laughs> Beyler kusura bakmayın.
Bu ne lan?
Gözlüğü.
Et mi lan bu?
Küçücük bir şey bu oğlum.
Küçük bir şey.
Küçücük kırmızı bir şey.
Ya armadillo ne alaka?
Küçücük bir şey diyor. <laughs> Armadillo yazıyor ya.
Rengi kırmızı mı? Viper yok lan boşuna mı çiziyorsun?
Küçücük kırmızı ne var lan?
Bu ne? He.
Bu ne kanka?
Pahalı bir şey beyler.
Ha.
Restoranlara pahalı.
Ha buldum.
Ya oğlum bu küçücük bir şey değil ki.
Ya yazamadım abi, yazamadım ya. Yazamadım ya.
Öyle güzel çizeceğim ki herkes bilecek.
Konuşmak yok.
Şimdi yazacak direkt.
Konuşmak yok.
Beyler konuşmayın büyük hadi ya.
Konuşmak yok. Abi direkt bildim ya. Of ya. Bir de direkt biliyorum düşmanımı.
Abi yanlış yazdım gene. İnanılmaz, kendimi öldüreceğim. Kanka
Gergedan. Büyük yazınca kabul etmiyor Kenzo.
Ha.
altmış sekiz Aksaray, altmış sekiz Aksaray.
Ya şaka yap.
Aga levrek levrek. Cevabı söyledim levrek.
Böyle bir şey işte.
<laughs> Evet.
Oğlum kulağına yanlış mı yaptık lan?
Ya abi bilmeyeceksiniz abi.
Bak beyler şimdi bak bir dakika durun bir dakika durun bak anlayacaksınız.
Ağla.
Şimdi bu insan
Hakikaten insana benzedim biliyor musun?
tamam mı?
Anlatmak yok.
O nasıl?
Anlatmak yok yok anlatmak yok.
Tamam. Kırmızı rengi bulamıyorum ha. Şu siyah bulamıyorum ha.
Oğlum insanın üstünde niye kırmızı renk olabilir? Ne olabilir? Kuş boku mu?
Ne bu ya?
Kanka gözünü seveyim. Bu nasıl bir çizim? Allah aşkına kör oldum ya. Ya örümcek mi bu ne? Ya ne bir çizim lan?
Örümcek değil mi bu?
Anasını satayım.
Kanka yok harbiden Kenzo. Senin Picasso olarak işe başlatalım.
Oğlum Efe nasıl buldu bunu direkt?
Kanka random mu çiziyorum bu ne? Kuş mu?
Kanka bu ne?
Uçağı...
Dur şunu sileyim.
U-
Meğer ben kuştan anlamadım, insandan anladım ben hayvanı.
Ya insanlar nasıl bir
Aa
Tam insan.
şey anlayabilirsiniz oğlum?
buldum okey. Güzel çiziyor bu arada güzel çiziyormuş.
Oğlum ne olabilir? İnsandan kan çıkıyor, üstte de bir kuş uçuyor.
Ve, ve insan yerde yatıyor.
Hayır. Ya, hayvan kategorisinde insan ne alakalı?
Ne olabilir ya?
Efesus
Deve
Az çiz
Efe.
İsmi aklıma gelmiyor lan.
oğlum, bir şeyler çiz.
Deve kuşu değilse ne abi bu?
Hayır oğlum bu ne?
Altı kanatlı bu.
Dört, dört kanatlı.
Abi bu bir kuş.
Çok basit.
Yani.
Yok kuş.
Vallahi ismi aklıma gelmiyor ya.
Ya oha.
Aklıma aynen ismi aklıma gelmiyor.
Oo ya.
Çizdiğin resmin ben var ya. Ben niye sonuncu oldum? Az önce üç, dördüncüydüm.
Anıl sen işaret falan mı yapıyorsun?
Az önce
Bu ne oğlum?
Ne bu ya?
Dur bir çizeyim mi oğlum?
Topaç.
<laughs> Topaç. Şey bu şey. Ee...
Kayıp balık Nemo.
<laughs>
Çupra.
Neyi baş harfi onu ben göremiyorum. İlk harfi.
Tam bu sefer levrek bu levrek bu levrek.
Levrek işte olmuyor.
Levrek değil.
Balık balık değil, balık değil.
<laughs> Bu ne oğlum? Gragas bu.
Buldum galiba. Nasıl lan?
Oğlum zebradan başka ne olabilir lan?
Ben buldum. Abi,
Ya Eyüp
Harbi.
Bak bak Eyüp bildi kanka tekte.
nasıl bulabilir bunu ya?
abi söyleme söyleme sakın söyleme. Bu çok şey yani.
Oğlum bu ne lan?
Ne olabilir oğlum?
Ben bunun derdine dayanamam. Ben de ölürüm yakında. Baba sana ne olmuş baba?
Gözünü seveyim ya.
Armadillo hayır, armadillo hayır. Anıl sakın ipucu verme.
Kanka bu ne?
Oğlum bu nasıl zebra değil lan?
Bak bunun zebradan başka bir şey olma ihtimali yok bak.
Levrek. Leylek.
Levrek.
Zebra değil abi. Adam çok iyi çiziyor. Adam çok iyi.
Oğlum ben L, L, L harfiyle başka hayvan bilmiyorum ki. Leylek, levrek.
Adam çok iyi biliyor bak. Bak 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 bak.
Ne o ya?
Uf çizimlere bak. Süper çiziyor.
<laughs> Ya Eyüp boşaltma.
Çizimlere bak abi. Oy oy.
Ne bu ya?
<laughs> Tamam.
<laughs> Oğlum hiçbir şey anlamadım.
Nasıl bilemiyorum?
Bu ne lan?
Ya kim bilir ne ya?
Abi leopar leopar.
Ha ya
Abi
Leopar ya.
o.
leopar siyah beyaz.
Nasıl leopar olabilir o ya?
Siyah beyaz leopar kaç defa gördün hayatında?
Ya hayatımda hiç leoparı görmeyeyim kanka. Bak internette de görmeyeyim, böyle bir şey çizmem ya.
Oğlum,
Daha yakın bir şey
Ya siyah
Leopar'ın
çizerim bunu.
beyaz niye kanka? Siyah.
Leopar'ın altı tane bacağı mı var lan?
Heh.
Ya bir de siyah beyaz kanka.
Dört tane kanka.
Dur.
Siyah beyaz.
Altı değil.
Abi inanılmaz.
Abi benim kalem çok büyük kalın ya.
Adam yuvarlak yuvarlak nokta koyacağına çizgi çizgi koyuyor ya. Böyle olmaz abi.
E Eyüp çiziyor, Eyüp çiziyor. Bilmeyin beyler.
Harbi bilmezse gibi puan alamıyor bu arada. Beyler yapalım mı?
Evet.
Bak böyle.
Ne bu ya?
Zehan.
Ya gene böyle bir şey çizecekler. Bak az önce Anıl da böyle başladı çizime.
Heh, bu bak.
Göt balığı.
Bu hemen anlayacağınız bu.
Bayağı anladık şu an.
Amip.
Abi bundan da
Kanka ne olabilir Allah
Şey
anlamıyorsunuz.
aşkına?
şey balık türü beyler.
Oha oha.
Balık türü böyle. Balıktan devam.
Oha. Bunu da nasıl anlamıyorsunuz beyler?
Balıklı bir şey. Eyüp konuşmuyor. Eyüp çizen konuşmuyor.
Bak. Tamam.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum nasıl, nasıl
Denizde yaşıyor. Denizde yaşıyor
Tamam bildim ya.
anlamıyorsunuz?
denizde. Koç
Ez bu.
Nasıl anlamıyorsunuz?
iyi bildin koç.
Oğlum, deniz, oğlum denizde yaşayan ne var başka?
Lan ne nasıl anlamıyor? Ben bunu neyinden anladım?
Abi benim kalem çok büyük, çok büyük. Çizemiyorum, kalem çok büyük.
Türetin türetin bak.
İnce yapmam lazım.
<laughs> Oğlum burası bir tip. Bu ne?
Bak şu çizemediğim şey şöyle olacak.
Çok basit oğlum. Hiç mi denize gitmediniz?
Ne kambur dede mi bu ne?
Chat'e bakın
Oh be, tamam
Ha, abi
beyler chat'e.
puan alamadı.
Oğlum kadın bumur atıyor.
Abi deniz diyor ya. Allah'ım yarabbim. Deniz diyor. Adam aklımı karıştırdı ya.
Oy kanka ben bunu şöyle çizsem olur mu?
çiz çiz hadi hadi bilip ka- kazanıyor.
Bu ne lan?
Bitti. Çok yanlış adama sordun oğlum buna. Çok yanlış adama yaptın.
Hayır ne bu ya?
<laughs> üç senem geçti. üç.
Bak ipucu verme, ipucu verme sakın.
üç senem geçti.
Abi nasıl
Bu
üç senem geçti.
siz nasıl biliyorsunuz abi?
arada koç.
Bir şey çizmedi adam, nasıl biliyorsunuz?
Bak.
Bu ne kanka çizmişler.
Koç.
Evet.
Koç bak.
Oğlum üç tane üç tane
Ben o ilk düşündüğümü yazmasam senden önce şey yapıyordum biliyordum da. İlk düşündüğümü yazdım.
Direkt onu düşündüm bak ilk şeyden sonra.
İlk düşündüğümde close dedi ama yani o üç harfi
ben bunu çizsem bunu
Çay
yazmasam.
Bak şu an daha çok daha çok karıştırıyor bak.
böceği.
Ya ne bu oğlum?
Kanka bu ne harbiden?
kanka Umut söz. Siz bunu bilemiyorsanız bırakın bu oyunu kanka.
<laughs> Birazcık yaratıcı düşündüm. Bak kendisi yakaladı.
Ya benim tutmam bulmam lazım ya.
Biraz yaratıcı düşünmeniz lazım.
<laughs> Hala biraz yaratıcı yani beyler.
Bu ne abi? Bu ne abi? Bir şey çizmiyor ki abi. Bu ne? Bu ne? Ne yaratıcı?
Çiz bir şey çiz.
Kulfix
Geçmem
Çay böceği.
bilemesin,
lazım.
Anlayacağım, anlayamazsınız.
bilemesin Kulfix.
Oğlum ben kaybettim zaten.
Oh be.
Bilemezsin diyorsun.
Saniyede anladı kanka.
Bak direkt. İlk C'den sonra. <laughs>
Ya koç C'yi güzel çizse. Aha, al.
Devam devam hadi.
Bu yazan kazanır. Oh ben yazdım.
Aa ikinci oldum lanet olsun.
Koç.
Oğlum tavşan yazdım ya. Böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Tavşan ne ya?
Ya sen yazsan oluyor. Adam anlatıyor.
Ya yemin ediyorum bir harfi yanlış yazdım ikinci oldum ya.
Eyüp. Eyüp neredesin? Eyüp hani ilk üçte yoksun.
Tavşan ne?
Ben dördüncü oldum da. Böyle bir şey mi var ya?
Anıl.
Of iyiydi ya.
Abi bir harfi yanlış yazıp ikinci olduk ya. Neyse E S B'ler.